Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bahçeye geldik. Komşunun salatalıklarını çekeyim size. Neredeydi salatalık? Burada bir tane var. Bir tane burada var kocaman. Niye almamış bunu? Hiç de dayanamam ama. Ha. Orada da domatesleri de var. Biz yine bahçeye geldik arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Meyvelerin kimisi tutmuş, yeşermişler.
Bak bu tutana bak ne güzel.
Evet, tutmuşlar. Araları da gene yanlış geldi. Bunları nasıl traktör ezecek onu merak ediyorum.
Kirazı gör.
Kiraz mı?
Kiraz mı?
Oradakiler ne?
Erik var, ayva var.
Hurmalar çok tutmamış değil mi?
Hurmalar da var. Hurmalar 4-5 tane iyi.
Ha.
Dibinden vermişler.
Evet. Oralara çıkamayız. O yanda var. Ha, bizim orada incir vardı. Kesmiş onu herhalde anlamadan ya da kuru.
Anlamadan kesti herhalde onu.
Fındıklar nasıl?
Fındıklar iyi. Fındıklar canavar gibi.
Ha.
Fındıklar canavar gibi.
Aa, iyi.
Bu kiraz tamam, bunu kurtardık. Dibi çapalanacak. Burası bellenecek.
Evet, dibini çapalayabilirsin. Çin, dişin,
Şey gelecek.
gübre de konur ha.
Şey gelsin de.
Traktör.
Traktör bir geçsin de ondan sonra. Ya bu tutmuş mesela ama dibinden çıkıyor bak. Kendi dalında yok. Bunu bekleyeceğiz bakalım, belki kurumuş yukarısı.
Hurma.
Ama dibinde var bak. Yani kökü tutmuş.
Dibinde var işte.
Ama iyi değil. Var var, armut var tutan. Aşağılarda çok tutan var. Buralarda değil de.
Evet, çiçek açmıştı bunlar değil mi?
Ha?
O neydi acaba kurumuş?
Onlar var ya, yaşlılara gelip sulamadık.
Ha.
Neyse bu sene biraz daha ekeriz herhalde, bir 10 tane daha. Baksana hurma ne kadar. Olsa böyle olacaklardı. Hortumu da bıraktık burada. Çekmesi zor. Evet, suları var artık. Bak yapraklarını yeşerttiler.
Ne kadardı?
Bak, bu hurma bu güzel tuttu, görüyor musun Emine?
Hurma.
Hı.
Aa, o çok güzel oldu.
Niyet veren yeşeriyor ya.
Mesela arkadaki tutmamış. Onun arkasında şey var. Portakal, limon var. Onlar yaprak döktüler ama dipleri sağlam.
Sağlam mı şeyde?
Ha.
O büyükmüş herhalde neyse.
Kökleri sağlam. O neydi ya? Onu bilmiyorum ki ne olduğunu. Töngel aşağıda var töngel.
He.
Burada yok. Var var, onu tutmuşlar ya şeyler. Bir tek hurmalarda sıkıntı var. Fındıklar da tutmuş. Büyüyorlar orada. Görünmüyorlar ama tutmuşlar.
Fındık zaten tutar.
Fındık 3 yaşta onlar. Seneye çapalarsak bir şey verirler. Bu bölgede tutan yok şurada.
He.
Su burada az herhalde ondan. Bir tane orada var. Bak köşede çok güzel tutmuş. Ta ileride.
Yenileyebiliriz onları ya, hurmaları.
Aslında ne güzel görünüyor.
He?
Ne güzel görünüyor. Yaklaştırdım. Yenileceğiz.
Hurma ekebiliriz yani tekrar.
Pes etmeyeceğiz.
Yok. Etmeyelim.
Etmeyeceğiz pes. Dedin ki 1 kilo kiraz 500 lira. Bak orada işte <laughs> diyorum ya, büyüyecek inşallah seneye.
Kirazımız var ya. Kiraz.
Seneye yarım kilo verir. <laughs> Var var daha burada işimiz var.
Kazım.
Traktör bir girsin şu otu motu ezsin.
İnşallah traktör girer de yapar.
Kestirdik işte daha otunu kestirdik. Yağmuru bekledik birazcık. Yağmur yağsın da yumuşasın toprak.
Evet.
Ondan sonra da Eylül'e doğru gitmeden önce 15-20 tane meyve ekelim buraya.
Bir daha kazım.
30 tane 40 tane hatta.
Evet, o şeyleri, hurmaları yeni.
Bak şu aşağısı boş, görüyor musun? Hurmaları şimdi ellemeyelim. Biz alalım şuraları dikelim. Hurmalar belki yeşerirler. Olmadı yerinde aşı yaparız. Yani kökü tutuyor ya.
Hmm.
Kök de önemli. Bakarız ne yaparsak. Çabuk büyür çünkü.
Maşallah. Şu şeymiş, o kurumuş, ona üzüldüm.
Evet o kurumuş.
Onlar yeşermiş.
İleride kurumamış.
Elma mı armut mu ne?
Onlar kurumamış. Elma bol, armut da bol. Var yani meyve yeteri kadar. Aşağılarda görünmüyorlar buradan. Onlar yeşil.
Onlar veya canlı.
Oralara canlı. Diyorum ki 5 tane de şey alalım. Buraya uyan zeytin. Bir ağaçtan çıkan kadar da olsa yeter bize 5 tane.
Ha, zeytin evet iyi olur.
Yerimiz var.
Bir şey söyleyeyim mi sana? O kuru yerlere dikebilirsin.
Bence de şu yukarıya değil mi? Şu başa.
Evet, oraya fazla şey su gelmiyor.
Aynen. Aynen. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? He, bakıyorum ben de. <laughs> Öyle şey, Leyla. Leyla.
Tamam tamam. Abi bir bakayım, kalırsın orada.
Çok kötü ya.
Yağmur yağdı dün.
Yağdı da onun için geldim. Bakayım dedim acaba şey yaptı mı?
Hiç işlemedi ki. Bayağı da yağdı aslında ama gidemiyoruz o.
Az yağdı değil mi? Az mı yağdı?
4.30-5 civarıydı başladı. 6.30-7'de bitti ama yani düşündüğümüz gibi yağmur olmadı.
Yok hiçbir şey yapmadı. Şuralarda var ama gelecek mi?
Değil mi?
Gelecek mi acaba ya?
Yok diyorlar. 13'üne kadar yağmur yine baktılar. Bugün yok. Belki bir çiseler dediler.
12.
O da henüz çiselemedi. Bugün yok.
13'üne kadar. Çok iyi.
Zonguldak falan oralar yağıyormuş.
Bizimkiler Zonguldak'ta da sordum ya.
Derince de yağmış. Bizim hanım orada şeye gittiler. Ormanya mıdır nedir oraya gittiler.
Hmm.
Diyor orada da çiseledi yağdı.
İyi oldu.
Ama burada bakalım ne olacak.
Tamam.
Pompa işini ne yaptın? Hallettin mi? Pompa.
Aldım aldım şey geçen akşam su bastık.
İyi, çok iyi. Şey, benzinli değil mi?
Su benzinli benzinli.
İyi yapmışsın.
Çok da iyi basıyor.
Ay
İyi yapmışsın.
Aşırı da basmıyor, az da basmıyor, tam ayarında.
köpeğe ne kadar tatlı.
Kaç HP? 1,5 falandır o zaman.
Tabii tabii. 1,5 şeylik. 1,5.
Çok iyi. Yani kaça mal oldu?
Böyle arkadaşlar işte.
Ya pahalı ama internetten ısmarlayacağım. Gelene kadar zaman geçecek.
Doğru söylüyorsun.
7000 makineydi. 3000 hortum 10.000 lira.
İyi, çok iyi. Çok iyi yapmışsın. Depo işini ne yaptın?
Depo işini koyacağım şimdi de. Mesela aşağıda acayip su vardı. Çektik.
Hı.
Hepsini suladık. Gene suyumuz vardı.
Şeyi söyleyeceğim. Benim şimdi depo getirmiştim ya, kuyum var. 2 tonluk depo açığa çıktı. Polyester.
Polyester.
He. İkinci el ama ben sıfır almıştım. Şimdi ikinci ele düştü.
Tamam.
Benim işini görürse şey yaparız.
Şeyini ayarla. Sence uygun olan neyse.
Sen ayarla, sıkıntı yok benim için, şey değil.
Uygun olan neyse ben bilmiyorum fiyatları falan.
Ya bakarsın piyasası ya orijinalinin yarısı bile olur.
Olur olur.
Yani yarısının altında bile olur.
Fark etmez. Bilmiyorum ben ne kadar oldu.
Ben de bilmiyorum.
Bak. Fiyatlara bakma.
Eski fiyatları yani bilmiyorum, onu sorarsın, sıkıntı yok.
Kurumuşlar arkadaşlar.
Çünkü bende 4 taneydi. Kuyum çok güzel su çıkarıyor.
2 tonluk mu?
2 tonluk.
Kuyu neyle vurdun?
Elle açtılar hocam.
Ha, kime açtırdın?
Burada İsa diye bir arkadaş vardı. Onu açtırdım ama kuyucu İsmail var. O da güzel açıyor. İşte o zamanın parasıyla 6,5-7 bin lira. 7 milyona falan vardı eski parayla.
Tabii şimdi 40-50 var.
Vardı 70 falan vardı. 50 açtılar ama ben 120'lik düz koydum. Dibe havza olsun diye de 80'lik iki tane dibin güzel de kaynıyor.
Arkadaşlar bakın buradan yürü.
O İsmail'in ben alayım şeyini ya.
İsmail şeyde hemen İsmail bende var telefonu, şimdi evden veririm de yani getiririm sana da.
İsmail miydi?
Ama o asıl kuyucu bir tane de hamarat var. Onu met ediyorlar. Gerçi bu da iyi de bu kendi alıyor, başlıyor, başkalarına yaptırıyor. Şu tarlalarına veriyorlar.
Ha.
Onun için köyü biraz büyük. Evet, bu köyün için Ahmet'in kardeşlerinin bir ilişki var diyor.
Ben.
Ama o hamarat İsmail
Üzümlerimiz tutmuş. İşte yer burası.
öyle.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Zaten burada
Ha üç. Ha bu kök canlanmış. Bak.
Gittim ben birkaç defa kimse bulamıyor.
Suladı eşim. Bir tanesi kurudu demek ki.
ileride şeyde çalışıyor galiba.
O kurumuş.
Limanda bir yeni yapıyorlar ya.
Bu canlandı.
Evet, orada işler var.
Bu da mı canlanmış acaba? Bir bakayım.
Hem bana kuyu lazım hem şey. Sopa.
Şimdi senin bak şu bölgede güzel yani bunların yerini bilirler zaten.
Ha, çakmışlar onu ki.
Dereye fazla yakın da
Avlu yapacaklar. O da kurumuş. Yok, o kurumamış. O da canlı.
Ben kaya.
Bu da altı rahat.
Rahat ama dere yatağına fazla vurma. Bak benim arkada dere var, dereye vurmadım. Hemen evin arkasında şu tepeye vurdum. Yani su kalıyor. Çünkü hortumun sıcaklığı geçti mi su buz gibi.
Ha, bunu ortaya ben koydum muydu?
Ortadan artık onlar daha iyi bilir.
Tabii tabii.
Yeri tespit edebiliyorlar.
Arkadaşlar bahçeden geldik. Biraz da yürüyüşe arkadaşımla çıktık. Hayırlı akşamlarınız olur inşallah. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sakarya Kocaeli'den kucak dolusu selam. Her nereden seyrediyorsanız. Allah'a emanet olun.